Ne oluyor lan?
Eller yukarı kıpırdama yoksa Hadi bas tetiğe bas.
Tuna dur!
<laughs> Ne duruyorsun hadi. Bassana.
Tuna!
Ve senin elinin ayarına sokayım ben ya.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. saniyede vuruyor. Havada el freni çekiyor.
Yok amına.
Koşun lan! Herkes koşsun!
Bağır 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 amına koyayım. Bağır.
Tuna!
Baba tabanca patladı. Çok korkuyorum. Ben bir şey yok.
Hay Allah sizden razı olsun. Çocuğumun hayatını kurtardınız. Allah ne muradınız varsa versin.
Muradım odur ki Selim kardeş yaptığı hatayı anlasın.
Babacığım.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Senin tipini sikeyim ya.
Vallahi atraksiyondan apışaram terledi.